Değil mi? Abine de verseydin o zaman hak ettiğini. Cemre'yi mahvetti sabah. Duramaz mıydın?
İnci Taneleri resmen iki haftadır yok. Bu perşembede ekranlarda yeni bölüm yayınlanmadı. Peki bunun sebebi ne? Ne zaman yayınlanacak? Yoksa sessiz sedasız yayından mı kaldırıldı? İşte bu sorunun cevabını net bir şekilde bu videoda öğreneceksiniz. Ayrıca İnci Taneleri'nde bundan sonraki bölümlerde neler yaşanacak? Bizleri ne gibi olaylar bekliyor? Videoda tahminlerimi, fikirlerimi ve aldığım özel duyumları, bilgileri sizlere videoda anlatacağım detaylı bir şekilde. O yüzden beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Öncelikle arkadaşlar İnci Taneleri gelecek perşembe kesin bir şekilde yayınlanacak arkadaşlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Normalde yılbaşı araları bir hafta oluyordu. Tüm diziler bir hafta ara verdi. Ama İnci Taneleri ekibi iki haftalık bir ara verdi arkadaşlar. O işte bu yüzden yayınlanmadı. Herkes Piraye ile Azem'i beklerken, Piraye Azem çiftinin olmasını beklerken arkadaşlar Azem ile Dilber'in aşkının başlaması, bu çiftin olması herkesi şaşırttı tabii ki de. Sizin çiftiniz kimdi? Azem ile Dilber iyi oldu mu? Yoksa siz Azem ile Piraye'nin mi olmasını isterdiniz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. İnci Taneleri'nde geçtiğimiz bölümde hatırlarsanız yeni bir kadın oyuncu dahil oldu arkadaşlar. O karakter tüm dengeleri adeta değiştirecek. Azem'e şok gerçeği söyleyecek, eşinin katilini biliyorum diyecek. İnci Taneleri hakkında bilgilerden haberdar olmak için bence kanalımıza abone olun, pişman olmayacaksınız.